Selamünaleyküm, merhabalar. Abi İstanbul depremleri hakkında ne düşünüyorsun? Yani deprem hakkında ne düşünüyorum? Kanka deprem hakkında ne <laughs> düşünebilirim oğlum? Nasıl bir soru lan bu? Deprem hakkında bir fikrin olmalı. Deprem hakkında ne fikrin olacak? Deprem. Adam yayın başlar başlamaz ikinci dakikada daha bunu yazmaya gelmiş de yazdığı şey bir mantığı yok. Konuşacağız onları, bakarız hep beraber. Öncelikle arkadaşlar İstanbul'da yaşayan veya depremi hisseden herkese çok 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 geçmiş olsun. Vallahi korkuttu. Harbiden korkuttu. Hani ben Ankara'da yaşıyor bile olsam hani bir yüreğimiz ağzımıza geldi. Öncelikle herkese çok geçmiş olsun. Bir aramızda bir geçmiş olsunlaşalım. Herkes herkese bir geçmiş olsun desin, ondan sonra devam edelim. Depremi ise ben depremi hissetmedim baba. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ha benim burada bir şey olmadı ama aile evinde mesela, aile evinde bayağı avizeler mavizeler sallanmış. Ben en son 6 Şubat depremleriydi değil mi? 6 Şubat depremlerinde aile evindeydim. Aile evindeyken Cordelia ile LoL oynuyorduk. Hatta size o zaman anlatmıştım onu. LoL oynuyorduk. LoL oynarken öyle bir sallandı ki o Maraş depremlerinde. Öyle bir sallandı ki kardeşim. Yani direkt Cordi'ye şey dediğimi hatırlıyorum. Baba hani Ankara böyle sallandıysa ve bu deprem Ankara'da değilse gerçekten bir yer çöktü yani, çok sıkıntılı bir şey bu. Çok feci sallandım demiştim. Harbiden hissettiriyor bizim aile evi niyeyse bilmiyorum. Mesela bu İstanbul depremi de bizimkiler hissetmiş. Avizeler falan şangır şangır sallanmış. Ya abi insanı ne sinirlendiriyor biliyor musunuz mu? İnsanı sinirlendiren şey bu deprem olacak. Depremin olacağı belli. Ve herkes üzerine düşen görevi yapıp önlemleri almalı. Herkes üzerine düşen görevi dört dörtlük bir şekilde tamamlamalı. Herkes bunu bekliyor. Herkesin istediği şey bu. Abi yani büyük deprem olmuyor. Ne bir yer yıkılmış, ne elektrik kesilmiş, ne bir şey olmuş. Hani bir yıkıntı yok, bir zarar yok, bir şey yok. Abi bunlar olmazken, daha yani felaket yaşanmamışken, daha o korkunç senaryo yaşanmamışken sıkıntılar yaşanınca, belli başlı sorumsuzluklar görünce insan kafayı yemeye başlıyor, anladın mı? İnsan harbiden çok sinirleniyor. Hani şeyi çok merak ediyorum. Ne oluyordu bu telefon hatları çalışmıyor yani. Bu ne? Muhtemelen hani bu şey gibi bir şey benim anladığım. Hani biz internet sitesine giriyoruz da kimi internet sitesi ona özen göstermiyor. İnternet sitesine aynı anda işte 3000 kişi girince çöküyor, ulaşılamıyor da başka bir internet sitesine girince işte o adamlar ona özen gösteriyor. İşte o sunucuların genişliğini, bant genişliğini falan ona göre ayarlıyor. Onlar çökmüyor. Anladın mı? Bu onun gibi bir şey benim anladığım. Ama zaten bu firmaların telekomünikasyon firması mı diyelim? Öyle mi diyelim? Öyle mi diyek? Telekomünikasyon. Evet, bu firmaların en önemli yapması gereken GSM operatörleri diyelim ya da. Ya bu firmaların en önemli yapması gereken şey ya tek görevleri iletişimi sağlamak değil mi? İletişimi sağlamak ya. Buradan da benim anladığım şey şu.
Bu insanlar böyle durumları umursamayıp o zaman umursadıkları tek şey para kazanalım. O bant genişliğini biz her zaman işte belli bir darlıkta tutalım, belli bir yerde tutalım ki biz paramıza bakalım babacım. Artık ne oluyorsa olsun falan kafasında olduklarını düşünüyorum. Ha bu çok insanlık dışı, sorumsuzca, bu haince bir şey geliyor bana yani ya. Abi deprem zamanı insanlar sırf telefonuna ulaşamadığı için bu stresi yaşamak, bu üzüntüyü, bu korkuyu yaşamak zorunda mı? Ya bir şey olmadı Allah'a şükür. Ama ya bir şey olsaydı ya? İnsanlar bu stresi, bu korkuyu yaşamak zorunda mı bir de bunun üstüne ekstra olarak? Bir de bunların üstüne yüzsüz yüzsüz saçma sapan şeyler yapılıyor. Denk geldim, bana gelmedi. Benim herhalde şirket hattı olduğu için mi ne? Yok size hediye paket veriyoruz. Şöyle bir lan. Ne hediye paketi oğlum? Hediye paket ne la? Lan milletin derdi millete ulaşamamak. Sen diyorsun ki sana paket ediyor. Ya paketin ne alaka oğlum? Nasıl bir mantık la bu? Ya bir de açıklama da yok doğru düzgün. Hani biri çıkıp bir açıklama yapsa belki bilmediğimiz bir yer vardır hadi diyelim. Dersin ki aa bak bilinmeyen bir yan varmış. O da yok ki. E ondan sonra millet kendi kendine herkes konuşup saldırır abi, ne bekliyorsunuz? İnternet kullanan uygulamalar üzerinden konuşun diyorlar. Ya baba gerçek deprem oldu diyelim, Allah korusun, Allah gecinden versin. Oldu diyelim. E internette sıkıntı olduğu zaman ne olacak? Yine bu GSM operatörleri, baz istasyonları gittiği zaman, internet gittiği zaman ne olacak? Var mı bizim öyle bir sistemimiz? Yani bir anda bir fabrikadan çıkacak, hazırda duran internet yayacak dronlarımız var mı? Böyle bir sistemimiz var mı? Ya da bir anda tak uydular gönderip hemen bu Tesla misali bir sistemimiz var mı? Çözüm değil ki bu. Aleykümselam. Abi annesi İstanbul'da yaşayan kız arkadaşım vardı, çok korktu. Abi herkes korktu oğlum. Kiminin annesi, kiminin babası, kiminin ailesi, arkadaşları, kardeşi, akrabası. Her şey olabilir ya. Ya burada her şeyi bırakıp abi herkesin buna odaklanması gerekiyor. Yıllardır hepimiz bunu söylüyoruz. Daha kaç ay önce konuştuk oğlum. Kaç ay oldu ya? Bir ay, 1,5 ay olmuş mudur? Olmamıştır. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Bir ay, 1,5 ay olmuş mudur? Olmamıştır ya. Daha geçen konuştuk oğlum hep beraber. Buna odaklanılması gerekiyor. Hep beraber bunun hakkında işte planlar yapılmalı, şu yapılmalı, bu yapılmalı işte. Gerekirse iş yerleri, fabrikalar devlet desteğiyle, teşvik ile taşınılmalı. Ya neresinden tutarsan kar abi. Kar ya. 50 tane mevzu var. Bugün de şunu izleyeceğim. O yüzden merak ediyorum. Fatih Altaylı ile Celal Şengör'ün bir programı varmış. Hemen yapmışlar. Daha yeni atılmış. Bunu bir izleyelim diyorum. Bir bakalım abi. Herkes orada yine fikirlerini söyler. Siz de fikirlerinizi söyleyin. Ben de fikirlerimi söyleyeyim. Konuşalım bakalım. Tekrardan hepimize geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Ve o anki korkuyla insanlar direkt telefonuna sarılıyor. Deprem sitesinin üstüne arıyorum arıyorum çekmiyor, ulaşamadım. Ya abi normal. Herkes yaşamıştır onu oğlum. Herkesin İstanbul'da bir tanıdığı vardır. Yani aramak istediği, ulaşmak istediği, merak ettiği birileri vardır. Çok azdır yani İstanbul'da tanıdığı olmayan.
İlla ki bir tanıdığınız vardır merak edeceğiniz. Evet, acil önlemlerin alınması lazım. Zaten Marmara 99'dan sonra tüm sitesi enerjisini içinde depoladığı için o enerjisini atmak zorunda fakat atamadı. Allah korusun ama Marmara enerjisi... Ya orada da bir sürü bilim insanlarının konuşması var. Onlara bir bakmak lazım. Herkes bir şeyler anlatıyor. Hani yine ortaya bazı şarlatanlar çıkmış. Yok biri diyor ki işte ben fallara baktım ve Satürn'ün enerjisini görerek 10 gün içinde deprem oldu. Ne anlatıyorsunuz oğlum? Her şeyden kendinize pay çıkarmayın ya. Her şeyden bir kendinize pay çıkarmayın lütfen ya. Olaya odaklanın ya. Şener Üşümezsoy için demedim. Hayır ya, falcı malcı. Şener Üşümezsoy'a herkes inanmak istiyor. <laughs> Onun mevzusu o. Hani herkes Şener Üşümezsoy'a güvenmek istiyor. Üşümezsoy'du değil mi? Yanlış söylemiyorum. Bakan Uraloğlu açıklama yapmış abi, atayım mı operatörler hakkında? At, neymiş bakalım. Chat yayını kastırıyor. Şu an var mı öyle bir şey ya? Selam Mert. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Daha 2 gün önce deprem bölgesindeyiz. Ona göre taşınmalıyız demiştim. 2 gün sonra deprem oldu. Diken üstündeyiz. Gece uyuyamadık. Allah yardımcımız olsun. Geçmiş olsun. Yanlışlıkla time out mı attınız lan? Çok geçmiş olsun. Hoş geldiniz arkadaşlar. Babacım olay ne biliyor musun? Şimdi benim kendi düşüncem, İstanbul'da yaşamak istemeyen bir sürü kişi vardır bak. Çok ciddi söylüyorum bunu kendi içimden. Hatta chat'e soralım. Abi kaçınızın ekonomik gücü yetse, farklı bir yerde iş kurabilme şansınız olsanız, alabileceğiniz eğitimi gideceğiniz o farklı bir şehirde almak isteyen, yapabilen, size o şartlar sunulsa İstanbul'dan kaçınız taşınmak istersiniz? Bir sürü kişi taşınma, yani çoğunluk istiyor. Zaten benim kendi görüşüm de bu. İnsanların zaten şu anki en büyük sıkıntısı ekonomik özgürlükleri olmadığı için, ya ne bileyim zar zor bir iş bulmuş, orada çalışıyor, ailesi var, çoluğu çocuğu var. Yani herkesin bir sebebi var. Çoğunluk kalmak zorunda orada, anladın mı? Ve o insanlar başka yere gidemiyorlar. Ve bu da insanların psikolojisini daha da çok bozuyor. Çünkü adam bir gerçekle karşı karşıya görüyor. Diyor ki ya deprem olacak. Hani çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Hani ne bileyim belki evi yıkılacak, evinin yıkılacağını bile biliyor olabilir insanlar. Ama bu gerçeği kabul etmek istemiyorlar. Neden? Çünkü adamın başka şartı yok. Başka şansı yok. Başka bir şansı olmadığı için de kendini rahatlatmak için bu gerçekten kaçmaya çalışıyor. Ne yapacak? Başka bir şansı yok. Al bak chat'e bile soruyoruz şu an. Kaçınızın şansı olsa, gerekli imkanlarınız sağlansa gidersiniz diyoruz. Herkes giderim diyor abi. 100 kişi varsa 90'ı giderim diyor, anladın mı? Okuldan dolayı iş var, tanıdık çok. Bizim bina tek kolon, ne yapacağız? Bir de para yok. Ondan bahsediyorum işte. Durmak isteyen yok. Abi İstanbul'da neden durmak istesin ki bir insan? Neden durmak istesin babacığım? Şu şartlar altında mesela sana gerçekten iş imkanın, eğitim imkanın, hayat standartların, bunların hepsinin sağlanacağı bir ortam olsa insanlar İstanbul'da yaşamak istemez. Bu kadar basit. İstemez. Ama güzel. Ya hayatından değerli değil. Tamam, çok güzel bir yer. Eyvallah. Mükemmel ama hayatında değil. Bu arada güzel diyoruz da bence eskiden güzeldi kardeşim. Şu anda çok da güzel bir yer değil. Bak konum olarak güzel, ortam olarak güzel de oğlum çok kalabalık.
Aşırı kalabalık, çok düzensiz. Yani bence bu korkutucu geliyor bana hani İstanbul'da yaşamayan biri olarak. Ha depremle kalabalığı çıkar, cennet gibi yer. O yüzden bu gerçekler insanların psikolojisini iyice bozuyor. Hani her izlediğimiz kavga videosu onu bunu izliyoruz ya, bunların da etkisi var bunlarda abicim. Herkesin kafa gidik. Herkesin psikolojisi bozuldu. Adam çıkış yolu arıyor, bulamıyor. Lan bekliyor, bir yandan deprem geliyor, bir yandan ekonomi sıkıştırıyor, bir yandan o sıkıştırıyor, adam kafayı yemeye başlıyor. Para versen İstanbul'da yaşamam. Ben stajyeri arıyorum mesela. Mezun olacağım, güzel bir yerde İstanbul'da yapayım diyorum. Bulsam İstanbul'da bir yer, nasıl gideyim ki şimdi ben İstanbul'a yerleşeyim kariyerim için. Ya ben olsam, bulabiliyorsan imkan, bak imkan çok önemli baba. Çoğunluk imkan olduğu için gidiyor zaten. İmkan olmasa herkes uzak durmaya çalışır diye düşünüyorum. İstanbul çok kötü bir şehir abi. Ben Madrid gittim, İspanya 2 haftalık abimin yanına, oraya gidince gerçek bir şehir gördüm. Adamlar efsane yapmış. Bir de bizim Türkiye'ye bakıyorum, gerçekten çok yazık. La İstanbul İstanbul oralara bin basar oğlum. Sadece yanlış bir planlamadan dolayı kaynaklanıyor bunlar. Gereğinden fazla insan, gereğinden fazla trafik, gereğinden fazla bina, ondan sonra gereğinden fazla işte orantısız yerleşim. Anladın mı? Bir bina beyaz, bir bina sarı, bir bina kırmızı, bir bina mavi. Birisi farklı bir tarzda yapılmış, diğeri farklı bir tarzda yapılmış, diğeri direkt hele hiso demiş koymuş. Yoksa bunları geçtikten sonra mükemmel bir yer. GSM operatörleri deprem sonrası yapılan aramaların %75'ini karşıladı. Kapasite artışından dolayı GSM operatörünün 15 dakikalık kesinti yaşadı. İnternet tabanlı aramalar kesintisiz devam etti. Ya baba bence bu yıkımın olmadığı bir yerde 20 dakikalık bir kesinti olmaması lazım abi. Ya bu yoğunluğu insanların bilmesi lazım. Ya bu ülke deprem ülkesi. Bu firmaların bunlara karşı önlem almaları lazım abicim. Yanlış mıyım ya? Zorundalar abi. Sen bize hizmet veriyorsan bunu karşılamak zorundasın. Başka bir sebep varsa da işin sonunda açıklamak zorundasın bunu da. Biz robot değiliz ki sen bize öyle ya ver parayı ya bu kadar lan istediğin bu diyemezsin abi bu GSM operatörleri. Bir şekilde bir yöntem, bir çözüm bulunması lazım buna. Kanka İstanbul öyle böyle insanlar iş için yaşıyor. Deprem riskini bilerek senin dediğin gibi de. Ama Büyük Marmara depremi olsa zaten sadece İstanbul'da bütün Marmara çevresi inanılmaz kötü etkilenecek deniyor. Yani bence direkt Marmara'da yaşamak mantıksız. Ekonomik koşulları göz ardı edersek. Zaten ya bahsettiğimiz konu o. En başından beri bahsettiğimiz konu bu. Yani en büyük problem zaten bu. Abi insanların yayılması lazım. Anladın mı? Adam gerekirse kimisi memleketine gidecek, kimisi farklı şehirlere gidecek. Her yer canlandırılacak. Anladın mı? Deprem riski olmayan yerlere büyük fabrikalar taşınacak. Oralara devlet teşvik verecek. Oralara fabrikalar açılacak. Oralarda iş imkanı sunulacak. O iş imkanı açıklarından dolayı bir sürü kişi oralara taşınacak. Oralar canlanacak. Oralarda farklı yatırımlar başlayacak. Yarın bir gün oraya bir alışveriş merkezi gidecek. O gidecek. Kalabalık artacak artacak. Bir bakacaksın. Ama tabii ki de bunlar yıllar istiyor abi. Ha geç kalındı mı? Kalındıysa bile bence nereden başlanması, yani nereden başlarsan başlarsan Konuşamadım. Nereden başlarsan başla kârdır babacım. Geç kaldık diye hiçbir şey yapmamak bir çözüm değil. Anladın mı? O yüzden dolayı bir şekilde artık başlamak lazım. Kaç kişi İstanbul'da yaşıyor oğlum burada? Al Instagram'dan bakayım istatistiğe. Burada yakındır ona. Abi Instagram'da takipçilerimin %30'u İstanbul. %30 İstanbul bak. %30. Yani buraya da yüzde kaç diyeceksin işte artık yüzde. Dur bakayım bir. Kaç kişi var şu an mesela? Şu anda 10.500 kişi var. %30'u da çıkar bence buranın 4000, 4500 kişinin 5000 de hadi ya. Yarısı diyelim. 10.500'ün hadi yarısı diyelim düz hesap. 5000 kişi İstanbul'da mesela şu an burada. Abi istatistik olarak bakarsak %30 diyor. Ki belki daha da fazla, çok kişi yazdı ya. Onu nereden bakıyorsun? Instagram'da şeyde gözüküyor ya. Ha, ne kadar doğrudur orasını bilemem. Kimi İstanbul'da yaşıyordur, başka bir yer yazıyordur. Orasını bilemem ama. Çok geçmiş olsun. Fransa'da yaşıyorum ve cidden çok üzüldüm. Buradaki en kötü aile, oradaki insanların hayali. Cidden bu kadar güzel bir ülkenin bu durumda olması üzücü ya. Üzücü abicim. Yani bu GSM operatörlerin, bu firmaların artık bu tarz şeyleri bir şekilde çözmesi gerekiyor. Çok geçmiş olsun tekrardan. Ankara'da hissedildi de ben hissetmedim ama bizim aile evinde hissedilmiş. Abim de hissetmiş. Türk Telekom, Vodafone ve Turkcell Starlink'i kabul etmiyor. Onun için Elon Musk Starlink getirememiş. Kim bu adamlar da kabul etmiyor onu anlamadım yani. Serbest bir piyasa yok mu burada? Bence o firmalarla alakalı değildir o ya. Kelleşmeyle alakalı. Yani. Ya abi Starlink. Ya Starlink olsa mesela şöyle bir rahatlığın olabilir. Ya da ya Starlink de değil abi. Bir şekilde en kötü, yani bu zaten hani en saçma senaryodan bahsediyorum. Hani artık zaten bu firmalar zorunda kardeşim. Bu firmalar bu iletişimi sağlamakla yükümlüler. Bu adamların görevi bu. Bu adamlar o deprem olduğu zaman, bir şey olduğu zaman her zaman biz bunu çekmek zorunda değiliz abicim. Önlemler alınmalı. Bir şekilde bir ortam yaratılmalı bunun için. Anladın mı? Ya en kötü kesintisiz bir internet sistemi olmalı abi. Bu firmalar dışında bahsediyorum artık yani kendi ayrı bir çözüm olarak. Ya mesela kesintisiz bir internet gibi bir şey olsa, ne bileyim bir ani dronlar, işte ne bileyim bir Starlink misali bir sistem olsa ya da direkt Starlink olsa aslında çoğu problemi çözebilir. Ama bizim istediğimiz ana çözüm bu değil tabii ki de. Bu en son çarelerden biri. <coughs> Depremden bir dakika önce bildirim gelmiş. Ben onun bir dakika olduğunu düşünmüyorum ya. Bir dakika değildir abi. 10 saniye 15 saniye falandır ya. Yanlış mıyım? Bir dakika önceden bildirim veremez ya bir sistem. 20 saniye. 15 saniyede geldim abi. Mesela 10-15 saniye çok iyi bir süre oğlum. Ya ne olursa olsun en azından insanlar önlem alabilir. Hayat üçgeni kısmına geçer. İşte ne bileyim hemen bir kıyafetse kıyafet bir şeyler alır yanına hemen, anladın mı? Önlemini alır. 18 saniye diyorlar. Çok güzel bir şey. Kurun babacım o programları ya. Herhalde Apple'da şöyle bir şey varmış. Şeye geliyorsun. Telefon ayarlar kısmı, bildirimler.
En aşağı iniyorsun. Orada hayati uyarı bildirimi var. Şöyle hayati uyarı bildirimini açıyorsun. Orada ondan sonra hayati uyarı bildirimini açtıktan sonra herhalde o da uyarı veriyormuş. Öyle dediler ya. Çalışmıyor gibi geliyor bana. Ben de hiç daha bu zamana kadar öyle bir şey görmedim ama normalde açık zaten ellemediyseniz. Ha, tamam yine kontrol edin. Ama benim bildiğim bir uygulama vardı ya. Deprem yardım mıydı neydi? O uygulamayı herkes övüyor. Uygulamanın adı neydi? Deprem ağı. Deprem ağı. Ha mesela deprem ağı, deprem ağı. iOS'ta paralı ama. Ne kadar? 100 liraymış lan. Çok iyi uygulama. Ya babacığım iyi bir uygulamaysa 100 lira verirsin ya. Zam yaptı. Nasıl zam yaptı? Ücretsizdi o. Ne zaman ücretsizdi? Android'de beleş. Allah Allah. Android'de beleş, burada niye pahalı lan? Şey paralı. İki versiyonu var Android'de. Farkları var he. Android'de Pro'su paralı. Ha, ücretsiz ve dün deprem olduktan sonra zam mı yaptılar? Bu ama bir firmaya ait değil mi? Aleykümselam. Ücretsiz bildiğiniz uygulama var mı? Hayır ya, hep böyleydi abi. Hep 100 lira mıydı Tuna? Hayır hep böyleydi. Oğlum hep böyleymiş lan, bizi gaza getiriyorsunuz şimdi, Allah Allah. <laughs> Vesveseciler. Hep böyleymiş. Hep 100'dü. Ha anladım. Paralı olması saçma. Abi adam bir hizmet sunuyor şimdi, bu devletin resmi bir uygulaması değil, bir şey değil. Adam bir resmi bir hizmet, adam kendisi bir hizmet sunuyorsa karşılığında da bir para isteyebilir. Herkes ister ücretsiz olmasını. Keşke ücretsiz olsa. Abicim önemliyse verin gitsin ya. 100 TL oğlum. Ya bir sürü uygulamalar var işte, inceleyin ama ben bu uygulamayı çok duydum. Deprem ağı uygulamasını arkadaşlar. AFAD acil uygulama. Evet onu hatırlıyorum, AFAD acil uygulaması. Hep hatırlıyorum. İstanbul peki bu yaşanan depremde kimler donup kaldı? Benim arkadaşlarımdan mesela donup kalanlar olmuş. Donup kalanlar. Donup kalanlar. Konuşamıyorum bugün ya. Kimler donup kaldı? Kimler o kafasındaki planı yapamadı? Ya zaten yeni uyanmışım, kafa allak bullak, ben dedim herhalde öldük. Vallahi işte burada herkes bireysel olarak donup kaldıysanız buradan ders çıkarmak lazım. Bir şekilde arkadaşlar refleksinizi oluşturmanız lazım. Ne bileyim 5 günde bir, 7 günde bir, buna tam alışana kadar, tam ezberleyene kadar bir refleks oluşturun kendinizde. O hayat üçgeninizi belirleyin. O hayat üçgeni bölgesine geçin. Yine bu videoda şey gördüm. Ben mi yanlışım? Masa altlarına giren insanlar var. Bu çok eskiden kalma bir bilgi. Masa altının çok tehlikeli olduğu söyleniliyor. Hatta bu 6 Şubat zamanında da çok konuşuldu. Masa altlarına girmemek gerektiği söylenildi. Lütfen bunlara dikkat edin. Sizin üstünüze çökecek bir şeyin altına girmemeniz gerekiyor. Masa altı çok tehlikeli diye biliyorum. Yine bir profesyonel yorumu alıp onları bir incelemek lazım ama yani genel olarak insanlar O masa altının çok riskli olduğunu söylüyordu. Öyle bir bilgi var benim aklımda. Ona dikkat edin. Asansör kullanan olmuş. Camdan atlayanlar olmuş, onları da gördüm. Ya en önemlisi sakin kalabilmek, soğukkanlı durabilmek, heyecana kapılmamak. Çünkü hiçbir şey olmasa bile sen o heyecanından dolayı kendine zarar verebilirsin, o stresten dolayı. Soğukkanlı kalmaya çalışmak lazım. O yüzden dolayı bu refleksi de kendinize edindirmeniz lazım. Evinizde bir hayat üçgeni bölgesini belirleyip ona göre hareket etmeniz lazım. Onun refleksini kendinizde oluşturmanız lazım. Deprem çantası ise deprem çantanızı yapmanız gerekiyor. Hep bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Kapı eşiği iyi mi? Benim bildiğim kapı eşiği de riskli. Hatta o da eskiden gelme yine bir yanlış yönlendirme diye biliyorum. Benim bildiğim kapı eşikleri de çok riskli. Kapı eşikleri de direkt çöküyor diye biliyorum. Yanlışsam düzeltin. Benim bildiğim en güveniliri bir üçgen oluşturup işte yatağın yanı, koltuğun arkası. Ondan sonra işte ne bileyim evde böyle bir yer varsa işte bir sabit duvara sabit gardırop. Şurada hemen yatağın mesela araya giriyorsun. Anladın mı? Hani üstüne bir şey tam olarak çökemiyor gibi. Buzdolabı ama bakın eşyalarınızı duvara sabitlemek en önemli önceliğiniz olmalı bakın. Evinizde eğer eşyalarınız sabit değilse şu an ilk yapmanız gereken şey evdeki mobilyaları sabitlemek. Fergozi eyvallah. Kesinlikle ben 6 Şubat depremini yaşadım. Gerçekten insan donup kalıyor abi. Aklındaki her şey siliniyor. O yüzden işte refleks edinmelisiniz diyorum ya. Ya bu arada yaşamadan konuşması kolay. Yaşadığın zaman işte yaşadınız abi. Yaşadığın zaman ne olduğunu görüyorsunuz ama yine bir refleks edinmek en doğru karardır burada ya. Abi vallahi karabasan giriyor sanki ya. Bizim Sait de donup kalmış. Ne yapacağını şaşırmış. Üstüne bir şey yıkılmasından bahsediyorsan aşağı çökersen ne yapacaksın? Zaten yapacağın bir şey yok aşağı çöküyorsa kardeş. Ne yapacaksın? Sen yine de kendini korumaya alacaksın. Aşağı çökerse çökecek. Yapabileceğin bir şey yok ona zaten. Sen orada en az yer alabileceğin pozisyona geçiyorsun. Sen ne yaptın? Ben İstanbul'da yaşamıyorum. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ya şeyi de gördüm bak mesela. Bu deprem olduktan sonra insanlar sokağa geçmiş. Valla semt ment bilmem, İstanbul'u çok bilen biri değilim. Ya bir yer gördüm sanki Taksim gibi mi böyle dar bir yer yani, anladın mı? Abi insanlar sokağa çıkmış ama yani bir deprem, gerçekten ciddi bir deprem olsa, yani korkutucu bir şey olsa, yıkımlar olsa o aradaki insanlara da zarar gelir abi. Direkt evin arasında adamlar böyle bir boşluktalar. Buralar full bina. Yani alan yok. Alan yok. Dümdüz bir alan yok. Şehir içinde doğru düzgün bir planlama yok bu konuda. Toplanma alanı yok. Aynen öyle. Oraya insanlar nasıl ulaşacak? Yardım nasıl gidecek? Korkunç bir şey ya. Ha bunu gördüm ya.
Doğal afet ve arama kurtarma çalışmalarına çekim gücü desteği sağlamak üzere Turkcell'den DroneSev.
Benim niye sesim yok lan?
Türkiye'nin teknolojisiyle Türkiye'nin hizmetinde.
Hiçbir zaman kullanmamak dileğiyle. Her türlü doğal
Ya işte bana da bu şey geliyor. Şimdi bak. Zaten bu firmalar hakkında konuştuk. Yaptıkları sorumsuzlukları, yanlış hareketlerini, yapmaları gereken şeyleri konuştuk değil mi? Yani sen 800 lira, 1000 lira fatura alıyorsan senin en büyük sorumluluğun bize o iletişimi sağlamak. Bunu da yapamıyorsan kusura bakma kardeşim, herkes sana her lafı eder. Sen de bunu her türlü çözmek zorundasın. Bak hakaretsiz konuşuyorum. Sen bunu her türlü çözmek zorundasın. Bu senin görevin kardeşim. Çözememe gibi bir şans yok. Çözmek zorundasın. Zorundasın babacığım. Bir şekilde onun çözümünün bulunması gerekiyor. Ama bak benim anlamadığım şey şu. Mesela böyle bir sistem varsa neden kullanılmıyor? Bu yeni olan depremden bahsediyorum. Mesela 6 Şubat depreminde böyle bir sistem kullanıldı mı? Ben çok fazla mesela Starlink mevzusu duydum. Starlink geliyor gelmiyor, destek verilecek verilmeyecek, sonra destek verildi mi verilmedi mi tam hakim değilim. Herhalde verilecekti verilmedi mi ne olduysa tam hatırlamıyorum. Ama mesela böyle bir sistem varsa neden kullanılmıyor? O da saçma. Adamda böyle bir sistem varsa kullanır. Neden kullanılmıyor? Starlink reddedildi. Tamam, o zaman da yanlış hatırlamıyormuşum. Ha yani mantıklı düşündüğün zaman arkadaşlar, böyle bir sistem varsa bu firma bunu kullanır o zaman değil mi böyle bir durumda? Kullanılmıyorsa buradaki arka plandaki olay ne? Hani bu her konudan bağımsız olarak ayrı bir yere değiniyorum. Aleykümselam. Ne bileyim amına koyayım. İşte orada demek ki farklı bir şey de mi var? Bu firmaları savunmak için falan bahsetmiyorum. Ben zaten ayrı olarak mutluyum. Yani mantık ne buradaki? Onu anlayamıyorum. İzin mi verilmiyor mu? Ne? Bilmiyorum ki. Açıklama da yok ki amına koyayım. Operatörlerden biri kabul etmemiş. Değişik, çözemiyorum baba. Ben akıl sır erdiremiyorum artık ya. %75'i. Ya mesela şu övünülecek bir şey değil. Bu da tamamen büyük bir rezalet. Utanç meselesi bence oğlum. GSM operatörlerinde 15 dakika kesintileri. Bak bu tarz şeylere az çok ne bileyim herkesin aklının erdiğini düşünüyorum. Mesela uyduruyorum 10 milyon kişi bir anda bir şey yaptığı zaman sistemde bir aksaklıklar olabilir, bir şeyler olabilir. Olabilir de olabilir. Şimdi mantıklı düşündüğün zaman 10 bin kişi bir internet sitesine girdiği zaman bir sıkıntı yaşanıyorsa bir bant genişliği diye bir şey var ya, hani bu internet sitelerinde öyle oluyor diye biliyorum. Bant genişliği ne kadar genişse o kadar kişi aynı anda girebiliyor değil mi? Yani biz kim internet sitesine 8 bin kişi girer hiçbir şey olmaz. Kim internet sitesine girer 50 bin kişi girer hiçbir şey olmaz. Kimisine 100 bin kişi aynı anda girer hiçbir şey olmaz mesela. Ama ya bu tarz firmaların bir şekilde artık o masrafı üstlenerek o bant genişliğini sağlayabilmesi lazım. Sağlayabilmesi lazım babacım. Ya yanlış değilsem Dünyadaki en pahalı şeyi kullanıyoruz. Operatör faturalarını kullanıyoruz. En fazla ödenen paralar bizim ülkemizdeymiş herhalde. Öyle bir şey paylaşmış biri. Yanlış bilgi olmasın. Çok pahalı. Oğlum savaşta olan ülkenin şeyiyle çevirmişler. Ukrayna'yla mı çevirmişlerdi? Ukrayna'nın paketiyle bizim paketleri çevirmişler mesela, uyduruyorum. Adamlar 150 lira ödüyor. Bizde 550 liraya mı ne denk geliyormuş? Öyle bir şeylerdi. Tam hakim değilim. Atarsanız açarım da. Ya üzücü durumlar ya.